Panik yap. Serebral mertebenin baş döndürücü yüksekliğinden kendini boşluğa bırak. Optimizmden parçalanışa uzanan zinciri var gücünle tekmele. Vur. Retorik bir parsifalden fırlayan mırıltıyı nedensizce kabullen. Azmin çığlığındaki boşluktan sızan cereyanı damarlarına enjekte et. Panik yap. Durma. Serzenişin zihinde bıraktığı tahribat sarmaldır. Peşinden sürükler her kargaşayı beraberinde. Kaygı karnavalları bitmez, tükenmez. Sen istesen de onlar izin vermez. Sen kimsin ki zaten? Amansızca tetikte bekleyen bir askerin korkudan dökemediği gözyaşından ibaretsin. İsa'yı ele veren Yahuda'nın sol elindeki otuz gümüş akçesin sen. Warhol'un renk paleti, katarakt gözlerdeki sis perdesisin. Dillerdeki son lirik ballad, sarinin felç bıraktığı son sinirsin. Çarmıha çakılan çivinin çıkardığı sesi duymak ne de çok acı veriyor insana, duydun mu? Panik yap. Hadi. Çirkefliğinden çektim çokça çile. Derdimin dermanımı dinleyemeden derinlere daldın. Eşelediğim eskiz ekspertizlerinin ellerinden ezberlediğim en etkileyici epilogları evrene emdirdim. Keşke yapmasaydım. Serafim. Ne olur bakma bana öyle. Serafim. Kır kanatlarını üzerimde. Serafim. Sergile ihtişamını geleceğimde. Yalnızlığın sessizliğini içime işle. Adadım ritmi bozuk kalbimi sana. Sistollerim bana sadece acı veriyor. Onları kendine sakla. Serafim. Tedirgin ses tellerimden çıkabilen son kelime. Kömür olmuş gözlerimin görebildiği tek nesne, üç parmağı kalmış ellerimin yazabildiği son efektif üç hece. Peki ya sen? Panik yap. Bir tanrının anatomisiyle.